Aynen öyle. Yanımda Elwind var. Kendisi aynı zamanda maçın adamı da oldu bu karşılaşmayla beraber. Sürekli bir ayrık ittirme durumu. Öncelikle tebrik ederim ikinci maç için. Galibiyete ulaştınız. elli beş dakika süren, sizleri başta çok yorduğunu düşündüğüm ama bizi de inanılmaz bir strese sokan maç. Neler söyleyeceksin bununla ilgili?
Ee, aslında buraya gelmeden önce maçların böyle olacağını düşünmüyordum. Biz ilk maçı da ikinci maçı da çat çat kazanacağız ve gideceğiz diye düşünüyorduk. Ama bir baron felaketimiz var abi. Hani barona ne zaman girsek alıyorlar. Bu yüzden oyunlar uzuyor, gecikiyor, bir şeyler oluyor ve böyle oluyor. Bu durumda da bizim kurduğumuz takım kompları genelde. Mesela son oyundan bahsedeyim. Son oyunda takım savaşı yapmamız gerekiyordu. Baronu alacak kadar öne geçtik. Ama Baron gidince oyun eşitlendi ve oyun uzamaya başladı. Böyle durum olunca da benim split push'a yönelmem gerekti. Öyle.
Yani aslına bakarsan senin o ayrık ittirmeye yönelme için herhangi bir durumun gerçekleşmesi gerekmiyor gibi. Lig başladığından bu yana sana ayrı bir kamera yapmak zorunda kaldık biz yayınlarda. Ayrık ittirmeyle ilgili neler söyleyeceksin?
Ee, ayrık ittirme ile ilgili neler söyleyeyim? Aslında bu oyun ayrık ittirme planım falan yoktu. Normalde tank kasıp takım savaşlarını zorlayacaktım. O yüzden zaten bu Titan ikidir aldım. Can çalma yerine değil de Titan ikidir aldım. Tank taşıyayım, takım savaşı yapalım falan diye. Ama şanssızlıklar oluyor oyun içinde. Baron çaldırıyoruz ya da biri yakalanıyor, bir şey oluyor. Oyunun istediğimiz gibi gitmiyor. O durumdan sonra da oyunu tekrar hayatta tutmam için hani grup olup savaşsam, takım savaşı yapsam kaybedeceğiz. O yüzden sürekli ayrık ittirme yapıp adamlara bir şeyler kaybettirmeye çalışıyorum. Hani bilmiyorum doğru mu yapıyorum, işe yarıyor mu falan da yani yarıyor gibi geliyor bana.
Yani galibiyeti aldığınıza göre ikinci maçta doğru bir hamle yapmışsın. Aslında birazcık bu soruya da cevap verdin. Dumpy özellikle sormamı rica etti. Elwind neden can çalma eşyası almamış diye, bu tanklık yüzünden midir?
Evet, can çalma eşyası almadım çünkü oyunu kazanıyorduk zaten ve e, tank ön- önde durayım, savaş yapalım bitsin diye düşünüyordum. Eğer oyuna şöyle başlasaydım, eğer takım savaşlarını kazanamayız, benim split push'la kazanmam gerekiyor diye başlasaydık eğer ben can çalma eşyası alıp bütün gün split push yapardım. Ama bu kez planlar tutmadı. Normalde hani savaş yapacaktık. Bir baktık adamlar öne geçti. Savaş kazanamıyoruz. Hop direkt split push'a kaydım. Ama can çalma eşyası alsam o zaman daha kolay olurdu işler. Direkt oyunu tek başıma bitirebilirdim diye düşünüyorum.
Ee, izleyicilerimize söyleyelim, bu ayrık ittirme yapmamış hali Elwind'in. <laughs> Son olarak da yine seni de fazla yormak istemiyorum. Ee, puan ligin ilk yarısını tamamlamış oldunuz bu karşılaşmayla beraber. Puan tablosundaki yeriniz ve K M F hakkında neler söyleyebilirsin gelecek için?
Şu an puan tablosunda kaçıncıyız?
Ee, bu beraberlikle beraber dördüncü sırada kalmış olmanız lazım.
E zaten dörttük, yine dört olduk. Biz takılıyoruz orada. Bizim amacımız <laughs> bizim amacımız e, playoff'larda başarı elde etmek. Hani şu an ligde altıncı da olsak, beşinci de olsak, üçüncü de olsak. İlk iki de olmadığın sürece bir önemi yok bunun. Tek önemi mesela atıyorum hep birinci takım Supermassive olur. Sen gidip Supermassive'le oynamak istemezsin. O yüzden hani daha yüksek bir sırada bulunmak istersin. Tek avantajı bu. Ama yani sonuçta en iyi olman, olman gerekiyorsa Supermassive'de yenmen gerekiyor. Diğerlerini de yenmen gerekiyor.
O yüzden pek bir önemi yok ligin bizim için.
Dolayısıyla ilk etapta ilk altı ama olursa neden ilk iki değil diyorsun. Sana da gelecekte takımınıza sana da çok başarılar diliyorum. Röportaj için de çok teşekkürler. Maçın adamı Elwind yanımızdaydı. Ayrık ittirmeden bahsettik doğal olarak tabii işin içinde Elwind olunca. Sözü yeniden analiz masasına bırakıyoruz. Bugünkü maçlar sonuçlandı. Yarın yine biz buralarda olacağız.